Hepinize merhabalar. Bu videoda Windows 11'de bildirimleri nasıl kapatabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve 1000 abone hedefime daha hızlı ulaşmamı sağlayabilirsiniz. İşleme başlamak için başlat menüsüne sağ tıklıyoruz ve ayarlara giriyoruz. Açılan pencerede sol taraftan sistem seçeneği seçiliyken sağ taraftan odaklanma yardımı seçeneğini seçiyoruz. Bu ekranda yalnızca öncelik seçeneğini seçerek yalnızca belirlediğiniz uygulamalardan bildirim alabilirsiniz. Daha sonra öncelik listesini özelleştirin butonuna tıklayıp bildirim almak istediğiniz uygulamaları ekleyip çıkarabilirsiniz. Bildirimleri tamamen kapatmak için yalnızca alarmlar seçeneğini seçiyoruz. Bu sayede alarmlar dışında herhangi bir uygulama bildirim gönderemiyor. Ek olarak pencerenin alt tarafındaki ayarları kullanarak odaklanma yardımını belirlediğiniz saatlerde otomatik olarak açıp kapatabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.